Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. yüz level ile iki yüz level ya da yüz yetmiş beş yapabilirsiniz. Ee, mining'i nasıl kasacağız onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar haritaya bastığınızda şu ıı, koşanlar var ya, hepsi mining kasan adamlar bu arada. Haritaya bastığınızda şu bölgede Star Metal, e, sonra şu bölgede Star Metal, şu bölgede uzunlamasına on beş tane falan Star Metal var. İsterseniz şu bölgelerde de var. Şimdi arkadaşlar burada sabah erken saatlerde ya da geç, gece geç saatlerde yapmanız gerekiyor. Çünkü herkes burada burayı çözmüş durumda. Bütün herkes altmış level olup gelip bu trade'ini yüz yetmiş beşe burada kasıyorlar. Mining altı yüz ile dört yüz arası X P veriyor. Hızlı hızlı kesiyorsunuz. Tabi, e, bu şeylerde daha fazla gain the more mining experience alırsanız altı nokta dokuz daha fazla experience alıyorum. Böyle bir kazma kullanırsanız sizin avantajınıza aynı zamanda luck'u da olsun ki mining'in yanı sıra yanından taşlar da alın. Ben şimdi taşları toplamaya çalışacağım. Taşlar bir de olsun. Sonrasında geleceğim. Ayrıca unutmadan söyleyeyim, bunların respawnlanması yirmi dakika. Yani siz buradan alıp buraları da alabilirsiniz. Buradan alıp buraya gittiğinizde on dakika on beş dakika sürer. yirmi dakikada geriye döndüğünüzde tekrar alabilirsiniz. Ee, şu bölgelere gitmek size kalmış. Onları da şunlar respawnlanırken tekrar göstereyim size. Canlı olarak da böyle görebilirsiniz. Bakın ben şu an buradayım. üç tane Star Metal'in önündeyim. Şuralara gitmeyeceğim şu anda. İstesem gidebilirim ama şunların üçünü alacağım. Şunların üçünü alacağım. Almadılarsa. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane Star Metal var. Eğer ki çok fazla kişi varsa burada ne yapın abi? Şu dağa yönelin. Burada da altı, yedi, sekiz, on taneye yakın var. Ee, bu New World haritasından da gelebilirsiniz. Ama dediğim gibi böyle chill takıldığınız saatlerde en iyi kasma yönü Star Metal bulunması az olduğu için sıkıntı yaşamayın. Ben şunların gelmesini bekleyeyim. Buradan doğru yola doğru gideceğim. Ondan sonra siz de izleyip yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hatta şuradakileri de alalım dedim. Lokasyonu daha geriden başlattım. Great Cave'in olduğu yerde şuradan başlayacağım. E, lokasyonu da bozmayacağım. Buradan koşarak gidip bütün hepsini toplayacağım. Eğer ben toplayamazsam bilin ki burada çok kişi farm yapıyor. Toplayabilirsem de siz de gelip yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, geridekileri topladım. Buradan devam ediyorum toplamaya. Buradan şu yolu göstereceğim. Bu yol çok güzel. Eğer toplandıysa da hani videoda zaten gösteriyorum yerlerini. Direkt bu şekilde toplayabilirsiniz. Öyle söyleyeyim.
Burada toplayalım bakalım kaç X P verecek bana. Benim en son mining'im kaçmış? yüz yirmi dörtmüş. dört yüz yirmi bir X P verdi. Yine toplamaya devam ediyorum burada. Bakın arkadakiler de çıktı. Ta buradan görebiliyorsunuz. Ben şimdi arkadakilerden çıkmayanlardan toplayacağım. Onları da sonra asıl alana gideceğim. Hatta şurada da çıkmış olabilir. Belki kimse yapmıyordur ya şansımıza. Ben yine hepsini toplayacağım. Biraz toplayayım, size göstereceğim. Bu arada altı yüz otuz bir mining verdi. Hiçbirini es geçmeyin arkadaşlar. Hepsini toplayın. yüz yirmi dört ile başladım. Şurayı eğer başkaları olmadan bitirirsem güzel bir farm yapmış olacağım. Evet, burayı da topladım. bir buçuk K falan X P aldım. Aynı zamanda Star Metal yapıp e, Star Metal ingotlar pahalı biliyorsunuz. Onları yapıp para da kasmış olabiliyorsunuz. Aynı zamanda Star Metal'in yanına size şey de verebiliyor. Taşlar da atabiliyor. Rare taşlar. Ben şuraya da gideyim bakalım almadılarsa. Evet arkadaşlar, giderken bir tane daha buldum şurada. İnşallah biri almadan alırız. Evet, şu karakter arkadaş buradaki iki taşı da almış. Normalde üç taş pardon. Aa, almamış bunu, unutmuş. A F K bırakmış. Ben şunu öldürelim de hemen. Aha, yapma. Ulan ben de sana onu hayvana attırmazsam şerefsizim. Aha. Hadi bakayım. Hadi lan vurma lan, çaldım lan. Ha, öyle şey yaparsın işte, öyle bakarsın arkana. Evet arkadaşlar, gidiyoruz şimdi. Karaktersiz arkadaş hepsini almış farm noktamı. Benim şeyimi çalıyordu orada. Böyle taktikler de yapabilirsiniz. Pek önermiyorum ama yani adam da benim video çektiğimi bilmiyor. Bilse de bilmese de sonuçta yapacak bir şey yok. Ekmeğimiz için savaşmamız lazım. O yüzden e, şimdi yeni bir farm noktasına geliyoruz. Burası. Bakın arkadaşlar, bu yaratıkları ölmemek için şuradan çıkın. Benim gibi yapmayın yani. Ben şu an burayı bekliyorum. Şunlar doğduğu zaman hemen toplamaya gideceğim. O sırada şunları öldüreyim. Evet arkadaşlar, oradakiler çıktı. Adamla kapıştık biraz. Bir tane o aldı, bir tane ben aldım. Şimdi diğer lokasyona gidiyoruz. Hemen bu çakallık yapıp alacak. O yüzden o almadan o bir tanesini de buradan alıyor. Yine bana bırakmıyor Star Metaller ama ben de ona bırakmam. Şuradaki Star Metal'le ben alacağım. Ona bırakmayacağım derken Star Metal'le gitmiş. Adam tam zamanına göre ayarlamış arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar, bir tane adam var, onunla savaşıyoruz. Buradan almaya devam ediyoruz. Ben size video olsun diye gösteriyorum. Böyle arkadaşlar olmadığı sürece çok rahat alabilirsiniz. Sonra diğer Star Metal'e gidiyoruz. Buradakiler bittikten sonra dediğim gibi yani bunu çok chill zamanlarda yapın. Belki serverda bunları bilen kişiler varsa yapmanız zor. Ben şimdi başka bir yere daha gideceğim. Haritanın şu dağdaki Star Metal'lere gideceğim. İnşallah orada kimse yoktur. Ee, orada da varsa artık yapacak bir şey yok. Yani bekleyeceksiniz abi. Burada e, biraz emek istiyor bu iki yüz yapmak. Ama emin olun taştan falan daha mantıklı yani, öyle söyleyeyim. Taş toplamaya falan kalkmayın. Bu yolu tamamladıktan sonra yine geriye dönüyorsunuz. Bu yoldaki Star Metal'i de bir bulursam. Adam haritada gösterilen bu bölgeyi de almış. Ben şimdi buradan şöyle bir rotasyon yapacağım şimdi. Şuradan şöyle, buradan böyle rotasyonuna gireceğim. Onu da göstereceğim sizlere. Eğer burası doluysa ne yapacağız abi? O zaman bu dağa çıkacağız. Şu dağda şöyle çıkmaya çalışacağım bakalım inşallah. Şu dağın şurasından çıkarım. Buradaki bütün star metalleri toplarım diye düşünüyorum. Allah'ım bana tırmanma gücü ihsan eyle. <laughs> Bir şekilde çıkayım şu dağa. Ha bakın şu dağdan çıkacağım star metalleri toplamaya. E, iki yolla deneyebilirsiniz. Yani arkadaşlar bakın, burası, şurası ve şu bölge şu anda denediğimiz yer burası. Yani adam varsa yine sıkıntı yaşıyorsunuz. Şu dağda bir bakalım, geliyorum. Evet, biraz önceki adam bu dağı farmlıyor. Yine aynı adam, yine aynı adam. Yine bu dağı farmlıyor, yine bu dağı farmlıyor. Ama ben bu adamı takip edeceğim. Adamın şu anda taktiği e, buradan çıkıyor, sağdakileri alıyor ve soldakileri alıyor. Çok iyi yapıyor, çok da güzel yapıyor. Adam ezberlemiş, yapabilir. Ben video için gösteriyorum. Bak nasıl hızlı koşuyor. O benim. O benim. O benim. Gıdıklayayım seni. Evet, sonra bu dağdakini alıyorsunuz arkadaşlar. Haritaya bakıyoruz. Bu dağdakiler de burada bitiyor ama üç tane var gösteriyor. Üçüncü nerede? Onu da bulmamız lazım. Bir tanesi burada, iki tane var. Bu dağda alıyorsunuz. Bu adamı yine takip edersek hızlı hızlı, yani şöyle e, hatchet alın elinize. Bu videoda da görüyorsunuz. Hatchet alıp burada da farm yapabilirsiniz. Daha hızlı koşup yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada yine adamı bulduk. Üçlü olan yer burasıymış. Buradan biz de bunu çalalım. Yani hep o mu alacak? Biz alalım. Bu dağı bitirdikten sonra yine dağın eteğine şuraya geleceğiz.
Ee, bu arada büyükler iki yüz seksen bir veriyor. Küçükler daha fazla veriyor. O yüzden küçüklere yönelmeniz daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi ben başka bir farm noktası göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, buradan geliyorum. Tekrar bunu alıyorum. Sonra gerisi geri gideceğim yine. Evet, bu bölgeyi almak için şu yaratığı kesmeniz lazım. Bu yaratık diye bir tane büyücü çıkıyor. Buradan iki tane alıyorsunuz. Şu bizi rahat bırakırsa. Zaten ben nereye gelsem, nereye elimi atsam bana saldırıyorlar. <laughs> Bunu bir keselim, video uzamasın. Evet, buradakini de alıyorum. Genelde küçükler daha fazla X P veriyor. Ortalar daha, yani ben anlamış değilim. Küçüklerimi toplayacağım, büyüklerimi toplayacağım. Büyük ihtimalle küçükler daha çok X P veriyor. Buradan yine dokuz tane daha Star Metal toplayacağım. Yine o lokasyona gideceğim. Evet, buraya yine geldim. Adam olduğu için bazıları spawnlanmamış oluyor. Hala buradan devam edeceğim. Yine Star Metal buldum. Bu bölgeden devam ediyorum sona kadar. altı yüz X P verdi yine. Bunu da toplayalım. Evet, o lokasyona devam ediyorum yine. Bitireyim, göstereceğim. Farm yeri güzel. Kendimi kaptırdım. Kendim de kasıyorum bu arada. Tabi her zaman gibi bir tane adam buradakileri çalmış. Lokasyonu yine değiştiriyorum. Şu bölgeyi de toplayacağım. Artık yeni lokasyonum şöyle olacak. Buradan başlayacağım. Dümdüz devam edeceğim. Buradan gideceğim. Buradan burayı toplayacağım. Buradan aşağı ineceğim. Şöyle bir, e, alan belirledim. En azından K S yapanlar varsa o tarafa gitmeyenlerinkini de toplayabilirim. Bu videoyu burada bitireceğim ama biraz daha toplayayım, öyle bitireceğim. Evet arkadaşlar, K S olmasına rağmen rotasyonum güzel gidiyor. Bazı yerlerde olmuyor maalesef. Şuradan geldim. Şuralardan topladım. Buralarda mesela bir iki tane alınmışsa buradan üç tane var. Şimdi buraya geleceğim, yine buradan gideceğim. Evet, bu arada on x taşıyla ametiste düştü. Yani bunlardan taş da düşürüyorsunuz. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Kendim biraz kaptırdım. O yüzden adamlarla biraz kapışmaya başladım. yüz yirmi dört level'da geldim. Yani videoyu kırk beş dakikada çektiysem, eee, yüz yirmi sekiz oldum. Onu da gösteri gösteri çektiğim için yavaş yaptım. Aslında burada biraz sabredeceksiniz, bekleyeceksiniz. Çıktığı anda buradan orayı döneceksiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. A, sekiz yüz altmış dört tane de taş kasmışım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.